Ben sizlere ne dedim? ADADEX token çok fazla anlaşmalar yapacak ve üst üste onay alacak dedim. Bakın buradaki görmüş olduğunuz tüm sitelerde haberi yapıldı. Yakında şurada bakın ya şurada ya da şurada CoinMarketCap'te listelendiğine dair haber göreceksiniz arkadaşlar. ADADEX token'in şu anda ön satış fiyatı hemen bakalım sıfır nokta sıfır kırk beş sent. MEXC Global borsasında sıfır nokta doksan sentten listelemeye girecek. Tabi arkadaşlar MEXC borsasında görüşmeler yüzde doksan dokuz oranında bitti. Sadece ufak çapta pürüzler kaldı. Yani ufak çapta rütuşlar kaldı. Bunlar hallediliyor. Sizlere listeleme saatini, listeleme gününü önümüzdeki günlerde vereceğim. Peki ön satışa nasıl katılırım diye soracak olan arkadaşlara hemen şöyle bir cevap vereyim. Bakın şu videomu izleyin. Bu videonun linkini hem videonun açıklamalar kısmında hem yorumlar kısmında hem de kartlar kısmında bulacaksınız. YouTube kanalımızda şu videoyu izleyin. Nasıl ön satışa katılırsınız? Trust Wallet ve MetaMask'a nasıl alırsınız? Bu videoda detaylı bir şekilde anlattım. Yapamamanız mümkün değil. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmına Twitter hesabının da linkini bırakacağım. Twitter'dan da onay aldı. Arkadaşlar bakın size ben ne dedim geçen gün? ADADEX gerçekten büyük oynuyor. Şuradaki bütün haber kaynaklarında haberi yapıldı. Bakın bunlardan bir tanesi Yahoo Finance, en büyüğü Bloomberg Crypto, Fox sekiz ve Interfi. Bunlar çok önemli. bir, iki, üç, dört. Şu uygulamalar bir, iki, üç, dört. Şu dört uygulama eğer bu tokenin haberini yapıp yayınladıysa demek ki bu token gelecek vaat ediyor arkadaşlar. Hani bazı kripto para birimleri bazen böyle sessiz sedasız listeleme gelir de çaktırmadan böyle yatırım yapan iki yüz üç yüz kişiyi zengin yapar ya, işte bu token onlardan bir tanesi. MEXC Global'de yüzde doksan dokuz oranında anlaşma sağlanıldı. Listeleme saatini ve gününü sizlere belirteceğim. Fakat dediğim gibi sevgili dostlarım, CoinMarketCap'te de listeleme gelecek. Bakın burada da CoinMarketCap'in haberini göreceksiniz. CoinMarketCap'te ve MEXC borsasında ne zaman listelenecek bunu sizlere birkaç gün kala söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar ya hocam ne zaman listelenecek, tam gün ve tarih verir misiniz diyorsunuz da biraz daha var arkadaşlar. Bomba gibi gelecek. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman için unutmayın. Önce borsada listelenir. Ondan sonra CoinMarketCap'te listelenir. Borsada listelenmeden CoinMarketCap listelemez. Bu tüm kripto para birimleri için geçerlidir. Bunu da sakın unutmayın. Fakat şöyle duyumlar da aldım. Biliyorsunuz geçenlerde Almanya'da bir stand kuruldu. Bu stand tanıtımında Eylül ve Ekim gibi en geç iki bin yirmi üç yıl sonuna Kasım ve Aralık gibi Binance borsasında da listelenebilir yüksek bir ihtimalle.
Sizlere Almanya'daki tanıtımda böyle bir sohbet edildi. Dediğim gibi ön satışa nasıl katılırım diye soracak olan arkadaşlar şu videomu izlesinler. Bu videonun da linkini açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında, ayrıyetten kartlar kısmında bulacaksınız. Zamanında SafeMoon, Shiba, özellikle nasıl Dogecoin ilk çıktığı zaman herkesi müthiş zengin yaptı ve Shiba Coin ilk çıktığı zaman herkesi nasıl müthiş zengin yaptı. Bunlardan bir tanesi de ADADEX token olabilir. Peki olma ihtimali ne kadar yüksek? yüzde seksen yüzde doksan oranında yüksek. Çünkü yapay zeka proje gerçekten, bakın şuradaki tüm haber kaynaklarında çokça haberleri yapıldı. Bunlara tıklayarak da izleyebilirsiniz. Ben boşa konuşmuyorum sevgili dostlarım. Sonra keşke biraz da olsa alsaydım dememeniz için sizleri uyarıyorum. ADADEX token yakın zaman içerisinde M E X C borsasında sıfır nokta doksan centten listeleme gelecek. M E X C borsasında listeleme geldikten sonra, hani biz burada sıfır nokta doksan centten listeleme gelecek diyoruz ya, belki listeleme geldikten sonra benim hedefim bir nokta yirmi beş veya bir buçuk dolar diyorum ya, bu iki iki buçuk dolara belki beş dolara da çıkabilir. Arkadaşlar sizleri uyarıyorum. ADADEX ön satışa katılmak istiyorsanız tekrar tekrar diyorum, şu videonun linkini açıklamalar kısmında, yani bu video izlemiş olduğunuz bu videonun açıklamalar kısmında, yorumlarda ve kartlar kısmında bulabilirsiniz. Bu videoda MetaMask ve Trust Wallet cüzdana nasıl alırsınız sizlere gösterdim. Bol kazançlarınız olsun. Önümüzdeki iki üç gün içerisinde sizlere ADADEX tokenle ilgili çok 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 daha iyi haberler vereceğim. Beklemede kalın sevgili dostlarım.